Merhaba. Prefabrik ev serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu prefabrik evlerde ısınma ve soğutma. Şimdi soğutma malum her evde olduğu gibi klimayla bu evlerde de çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Evinizin yalıtımı güzel olduktan sonra soğutma kendini bayağı bir süre muhafaza ediyor. Yaz aylarında özellikle. Şimdi asıl sıkıntı ısınma. Isınma işlemi bu evlerde eğer siz başından tedbirinizi almazsanız, hani bacasını yaptırmazsanız eve sıkıntı olabilir. Bende olduğu gibi. Görüyorsunuz şu anda evin dışında bir baca var. Bu bacayı ben sonradan monte ettim ve <laughs> kış mevsimiydi monte ettiğimde bayağı da zorlandım. Bu biraz sıkıntılı olabiliyor arkadaşlar. Hani ben camdan dışarı ya da evin yan duvarından dışarı bir boru çıkartırım, sobayı yakarım diyorsanız o biraz sıkıntılı ve tehlikeli. Özellikle geri tepmelerde evin içini duman basabilir. Zaten sağlıklı bir şekilde sobanız çalışmayacaktır. Şimdi ben bunu nasıl yaptım onu anlatayım. Hemen şöyle yaklaşalım. Şimdi bu borular, yani şu dışarıda gördüğünüz boru çift cidarlı diye tabir edilen boru. Bunu hani bu bacaları üreten, bu boruları üreten bir firmadan tedarik ettim ben. İstanbul Ümraniye'de bir firmadan aldım. Getirdim, burada kendim montajını yaptım. Sessiz olun arkadaşlar. Prefabrik evde baca işini sona bırakmayın. Biz baca işini bu şekilde çözdük. Şu anda gayet iyi bir şekilde bacamız çekiyor, sobamız yanıyor. Bir sıkıntı şu anda yaşamıyoruz ama kurulum aşamasında bir sıkıntı ciddi yaşadık. Benim tavsiyem prefabrik ev yaptırırken bu baca işini dikkate alın ve baca işini çözün. Yani orada çözün. Sonradan eklendiğinde işte şöyle bir şey oluyor. Hani bu da çok güzel mi? Yani işte idare eder. Hani çok öyle güzel bir şey değil. Yaptırırken baca işini düşünün, ısıtma işini düşünün. Yani soğuma da işte biz onu da eğer düşünmüş olsaydık şöyle bir görüntü olmazdı. Onu da en azından daha düzgün bir şekilde koyardık. Maalesef bu şekilde oldu. Yani bu tarz evleri genelde bizim gibi böyle kırsalı, hani köy yerlerine yaptırdığımız için buralara bu şeylerin servisi de gelmiyor. Hani ben şu bacayı kuracak, yani şu kadarlık bir baca için bir firma gelmedi açıkçası. Hani gelir misiniz, yapar mısınız diye aradım. Burada yani Gelibolu'ya sordum. Gelibolu'da yapanı zaten bulamadım da. Hani illa vardır, ben anlatamadım herhalde adamlara, hani Biraz konuştuk. Kanal yapıyor, havalandırma kanalı. Havalandırma kanalını yapan adam şunu da yapar aslında. Ama ya azlığından hani pek işine de gelmemiş olabilir, yapmıyoruz dedi, çıktı işin içinden. O yüzden hani İstanbul'dan getirdim ben bunu. Yoksa yani tabii ki buradan yaptırsam daha iyi olurdu. Ustasına monte ettirsem belki bundan daha güzel olurdu. İşte biz yapınca böyle oluyor. İş görüyor mu? Görüyor, evet. Ama hani güzelliği tartışılır. Bu sebeple hani bizim amacımız zaten bu kanalda bu videoları çekmekteki amacımız hani biz yaptık, ne elde ettik, hani eğrisi doğrusu bunu anlatıp hani bir nebze sizlere faydamız olabilirse hani düzgün bir şekilde yapmanız için, bizim yaşadığımız eksi sonuçları yaşamamanız için anlatmaya çalışıyorum. Eğer faydalı oluyorsa mutlu oluyorum açıkçası. Şimdi içeriye geçip şimdi biraz da sobadan da bahsedeyim. Biz burada başka tür bir soba kullanıyoruz. Yani pelet, odun karışımı bir soba kullanıyorum. Şimdi o sobadan da biraz bahsetmek istiyorum. Evet, bizim kullandığımız sobamız bu arkadaşlar. Bakın şöyle kuzineli, üstten kuzineli bir soba. Bu sobanın en büyük avantajı hem pelet hem odun hem kömürle yanıyor olması, yani çalışabiliyor olması. Bakın burada bir pelet haznesi var. Burayı pelet doldurduğumuz zaman kendisi işte aşağıya vererek peleti yakıyor. Peletle ısınıyoruz ama hani pelet biraz maliyetli. Biz sobayı alırken pelet bu kadar pahalı değildi. Ama şu anda pelet ciddi bir maliyet oldu. Bir çuvalı ben en son aldığımda 50 TL idi. Şu an tahminimce artmıştır illaki. Her şeye zam geldiği gibi ona da gelmiştir. Ne kadar pelet yakıyoruz? Günde 1,5 çuval. Yani bu sobayla günde 1,5 çuval yakıyoruz. Çünkü bu o diğer pelet sobaları gibi otomatik beslemeli bir soba değil. Yani gördüğünüz gibi manuel beslemeli bir soba. Hani bu şekilde üretmişler. Hani normal bir sobaya arkasına böyle pelet sobasını monte etmişler. Yanma sistemi o şekilde. İşte üstünde bir kuzinesi var, yani fırını var. Bu da güzel iş görüyor. Bu evi de güzel ısıtıyor. Bakın şöyle camlı şömineli bir soba. Bakın böyle kısaca anlatayım ben de bunu. Hani şu kısım gördüğünüz gibi peletin yandığı bölüm. Peleti yakmayıp odun yakacağımız zaman şu bölümü şöyle kapatıyoruz. Böyle kapatınca da bu ön tarafta odun ve kömür yanıyor. Yani güzel bir soba. Bizim işimizi görüyor. Evimizi de ısıtıyor açıkçası. Isınmayı şimdilik bununla sağlıyoruz.
Şimdi evet, bir iki bir şeyden daha bahsedeyim. Bakın. Şuradaki çatlağı görüyor musunuz? Bakın. Bu buraya baca deliği açtıktan sonra ve ısındıktan sonra oldu. Genleşmeden dolayı, yani duvar ısınıyor ve haliyle genleşiyor. Bakın burada panel her iki tarafından da çatladı neredeyse. Şu kısım buradan ayrıldı. Hani benim yaparken bunu en başından tasarlayın dediğim mevzu bu. Hani halbuki içine bakın şey de koydum yani, görürsünüz. Şunu şuradan göstermek isterim. Bakın burada gözüküyor mu? Şu malzeme, yani bu içine geçirdiğimiz bir malzeme metal. İçinde bunun köpük var biliyorsunuz bu duvarın. Hani köpükle sıcak direkt temas etmesin diye böyle bir malzeme vermişlerdi bunu yaparken. Ama baca deliğini biz açtırmadık. Sonradan açtık, bu şekilde oldu. Bakın hemen buradan dışarı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi böyle bakın. Fayans, banyonun fayansı, burayı da deldik. Aynı şekilde buradan dışarı çıkarttık. Böyle yani şu anda bu şekilde bir ısıtma sağlıyoruz arkadaşlar. Yani şu an gayet iyi ısınma noktasında bir sıkıntımız yok. Soğumayı da 12 binlik şu işte klimayla çözdük. O da gayet iyi. Gayet iyi bir şekilde işimizi görüyor. Evet, bu videoda da bahsedeceklerim bunlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk videomuz gayet iyi izlendi. Ancak tabii <laughs> aboneliklerde ve beğenmede bayağı geride kalmışız. Eğer beğenirseniz de sevinirim ama beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Sonuçta ben bunu YouTube'da bir gelir elde etme, herhangi bir şekilde bir çıkar sağlama amaçlı yapmıyorum. Yani kendim de YouTuber değilim zaten. Bunu tecrübelerimi paylaşmak için yapıyorum. Birilerine bir şekilde faydam olabilirse ne mutlu bana. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.